Beyler Kerim yok mu?
Yok, sanayiye gitti. Benim taksiye bin, geliyorum ben.
İyi tamam, acelem var hadi.
Tamam abicim ya. Çayımızı içer gideriz. Acele giden ecele gider demişler değil mi? Nasıl abicim ya? Annem cama nasıl bakmış gireceğim. Durmuyorum ya. Nasıl? Bir kırmızı sarı yanmak üzere. Nereye gidiyorsun? Dur lan! Dursana lan! Dur! Dur lan! Dur lan! Dur lan! Nereye gidiyorsun? Hay! Dur lan!
Alo?
Ha, Cemile.
Anne?
Cemile, Ali.
A- anne ne oldu? Dur sakin ol.
Ali deli gibi çıktı gitti evden. Kenan, Kenan da Caroline küfretti. Dosyalarımı buldu aldı. Kenan'ı götürüverdi diye bağırdı durdu. İkisini de geberteceğim diye deli gibi çıktı gitti işte. Ne yapacağız Cemile? Ha, nereye gider ki bu adam?
Anne bilmiyorum. Sen sakin ol dur. Dur ben hemen senin yanına geliyorum tamam mı? Sakin ol sen. Geliyorum ben.
Anne ne olmuş?
Oğlum beni hemen babaannenin yanına götür. Baban Kenan'la Caroline vermiş, veriştirmiş, evden gitmiş. Babaannen telaşlanmış, hadi.
Anne ben de geleyim, atölyeyi açarım.
Yok yok, sen kal burada. Osman'la ilgilen.
Atölyeyi ben açarım Cemile.
Hadi oğlum, görüşürüz.
Sonra Ali Kaptan gaza basmış gitmiş.
Nereye gittiğini dememiş mi?
Ya hiç söylememiş ki. Allah vere de başına bir iş gelmesin bari.
Allah koru yarabbim bunu Allah.
Ne oldu anne?
Ya Ali Kerim'in durağından bir taksiye atlayıvermiş. Kendi sürerekten almış gitmiş.
Babam bir taksi mi kaçırmış?
Kendi mi sürüyormuş?
Evet.
Hay Allah'ım bir bu eksikti.
Nereye gitti ki bu adam?
Ya o Kenan'la Caroline küfür ederek gittiyse kesin Karcı Holding'e gitmiştir.
Hemen gidelim biz oraya.
Tamam gidelim.
Hadi gidelim hadi. Hadi.
Cemile.
Selma, atölye sana emanet. Tamam merak etme.
Hadi anne. Delilik yapmasın. Mani olalım Ali.
Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.